Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyina ve şefîna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tibbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tamma ala seyyidina Muhammedin illezî tenhallu bihil ukad ve tenferucu bihil kurab ve tuqta bihil havaic ve tuna bil ragaib ve husnul havatim ve yustasqal gamam bi vecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi adedi kulli ma'lumin lek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tahmidatiha ve tehlilatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Kastamonu Lahikası'ndan sayfa 30. Bunun orta kısmından. Bugünlerde manevî bir muhaverede bir sual ve cevabı dinledim. Size bir kısa hulasasını beyan edeyim. Manevî bir muhaverede. Yani büyük zatlar, hani rüyada bir hitabe var ya, her asrın mebusları toplanmış mealen bir şey gördüm diyor, bir meclis gördüm diyor. Oturmadım diyor, ayakta durdum diyor. Dediler ki ey helaket ve felaket asrının adamı, sen de fikrini söyle. İşte o meclis gibi bir yerde bu konuşuluyor. Evet, manevî bir muhaverede bir sual ve cevabı dinledim. Size bir kısa hulasasını beyan edeyim. Üstad dinleyici. Kendi aralarında Risale-i Nur'u mütalaa ediyorlar, anlatıyorlar. Üstad da dinliyor. Neymiş? Biri dedi. Onlardan bir tanesi soruyor. Risale-i Nur'un iman ve tevhid için büyük tahşidatları ve külli teçhizatları gittikçe çoğalıyor. Ve en muannid bir dinsizi susturmak için %1'si kafi iken neden bu derece hararetle daha yeni tahşidat yapıyor? Yeni yığınak yapıyor. Bir Ayet-ül Kübra mesela yeter. Değil mi? Bir Münacat Risalesi yeter. Bir 30. Lema yeter. Ama durmadan yazılıyor. Evet. Ona cevaben dediler. Soruyu soran da başka, cevap veren de başka. Yani soruyu bir kişi soruyor, ona cevaben dediler. Cevap verenler birden fazla. Ha. Risale-i Nur yalnız bir cüz'i tahribatı, bir küçük haneyi tamir etmiyor. Evet. Risale-i Nur yalnız bir cüz'i tahribatı, küçük bir tahribatı, bir küçük haneyi, manevi haneyi diyor. Bir küçük haneyi tamir etmiyor. Belki bilakis bunun zıddına külli bir tahribatı ve İslamiyet'i içine alan dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kalayı tamir ediyor.
Her şey alt üst olmuş. İslami değerler yerle bir edilmiş. Şimdi camiler var, cami görevini yapmıyor. Değil mi? Hocalık tahtı tesis edilmiş, bambaşka bir şey. Aslında yok yani İslam tarihinde. Sonradan ihdas edilmiş Hazreti Ömer Efendimiz zamanında. Zarurete binaen bazı yerlerde görevlendirme olmuş. Bunun dışında yok. Arabistan'da çok yerde halen o şeyler yok yani. İmam, cemaat ezan okunuyor. Cemaat gelip toplanıyor. Liyakatlı kimse öne geçiyor, imam oluyor bu. Camiler dinlenme yeri, toplanma yeri, gariban yeri. Ben İstanbul'a bazen gidiyorum. O dernek şeyleri falan var. Adam gelmiş o gariban yabancıya namazını kılmış bir köşede dinlenecek. Çık diyor, çık, çık dışarı, dışarı çıkarıyorlar. Şeyinden çıkmış yani, anlamından çıkmış. Başka bir şey kazanmış yani. Evet.
Camide niye uyuyorsun diyor.
Ha. Nereye gitsin ya? Allah'ın evi ya. Ha? Parası yok, otele gidecek. Ne yapsın bu adam? Aslında her bir cami derneği aynı zamanda o gelen gidenlere yemek, fakir fukara yemek verecek bir şeyi de olması gerekir. Resulullah Efendimiz Medine'ye geldiğinde ilk işi evini bina ediyorlar. Hemen yanına Sufa ashabına yer. Ondan sonra mescit. Önce Sufa ashabı. Gariban kimseler, sahipsiz, gelmiş hiçbir şey yok. Resulullah ne yapıyor? Onları evladı gibi evinin yanında onları hem ilim öğretiyor hem İmam-ı Azam işte aynısını yapıyor. Az önce konuştuk ya, yarım bıraktık onu yani. İmam-ı Azam'ın 80'e yakın şeyi varmış, danışmanı varmış. Böyle bir mesele olduğunda toplarmış onları. Sen ne diyorsun, sen ne diyorsun, sen ne diyorsun gibi. Evet. Evet, demek ki külli bir tahribatı ve İslamiyet'i içine alan dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kalayı tamir ediyor. Ya yıkılmış. Ama Risale-i Nur ne yapıyor? Tamir ediyor. Tamiri yaparken, tamir nasıl yapılır? İçinizde mühendis olan yok. Bilen var mı? Aslına uygun yaparsın. Projesi varsa projesi. Projesi yoksa o temeller vesaire eşersin. Nerede yapılmışsa, yıkılmışsa tek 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 üste korsun. Hatta Mimar Sinan'ın bir camisi mi ne şey yapmış, bir darbe yemiş. Ondan sonra ne yapmışlar? Ya bunu nasıl edelim, ne yapalım? Bakmışlar ki orada şey var, bir kutu var. Demirden bir kutu. Demiri açıyorlar ki oraya mübarek yazmış, diyor ki gün gelir de burası yıkılırsa bunu şu şekilde yapacaksınız. Projesini oraya koymuş adam.
Görüyor musun? Ya. Bu da öyle işte bak. Külli bir tahribatı ve İslamiyet'i içine alan dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kalayı tamir ediyor. Kim? Risale-i Nur. Görevi bu. Ha. Ve daha devam ediyor. O kale tamir edildi. Ondan sonra ve yalnız hususi bir kalbi ve has bir vicdanı ıslaha çalışmıyor. Belki bin seneden beri tedarik ve teraküm edilen müfsit aletleriyle dehşetli rahnelenen kalb-ı umumi ve efkar-ı ammeyi, kamuoyunu ve umumun bahusus özellikle avam mümininin, avam olan müminlerin istinadgahları olan ya ne olaya dayanıyor ya? İstinadgahları olan İslami esaslar ve ceryanlar ve şairler kırılmasıyla bozulmaya yüz tutan vicdan-ı umumiyi Kur'an'ın i'cazı ile, Kur'an'ın mucizeliği ile o geniş yaralarını Kur'an'ın ve imanın ilaçları ile tedavi etmeye çalışıyor. İşte bu. Evet. Elbette böyle külli ve dehşetli rahnelere ve yaralara hakkal yakin derecesinde ve dağlar kuvvetinde hüccetler, cihazlar ve bin tiryak hasiyetinde mücerrep ilaçlar, hadsiz edviyeler bulunmak gerektir ki bu zamanda Kur'an-ı Mu'cizül Beyan'ın i'caz-ı manevisinden çıkan Risale-i Nur o vazifeyi görmekle beraber imanın hadsiz mertebelerinde terakkiyat ve inkişafata medardır diyerek uzun bir mükaleme, uzun bir konuşma cereyan etti. Ben de tamamen işittim, hadsiz şükrettim, kısa kesiyorum. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.